İsmim Süleyman, memleket Bingöl. Ee, Almanya'da abi Ulm şehrinde. Yaklaşık otuz yıldır abi oralardayız. Ee, Ulm şehrinde bir medresemiz var. Stuttgart'a yakın, Güney Almanya'da. Biz de orada kalıyoruz abi. Ee, Risale-i Nur dersleri buradaki elhamdülillah haftanın iki üç günü dersler oluyor. Ee, öğrenci dersleri var, yani talebe dersleri var, esnaf dersleri oluyor. Umumi derslerimiz oluyor, ev derslerimiz var. Türkiye'deki sistem orada da bu şekilde aynen devam ediyor. Ee, Almanya genelinde de elhamdülillah bütün medreselerimiz, bütün şehirlerde mevcut. Her şehirde medrese var. Ee, tahmin ediyorum Türkiye'den sonra e, dünyada en çok medresenin olduğu ülke Almanya'dır yani.
Elhamdülillah.
Tabii hani Türklerle tabii hizmet gittiği için ekseriyette genelde çoğunluk neredeyse hizmet orada oluyor genelde.
Elhamdülillah.
Bizim Stuttgart bölgesinde ise şehirde değil artık böyle elhamdülillah semt semt medreselerimiz var. Yani her ilçesinde bir medresemiz var. Faaliyetlerde yoğun, okuma programları devam ediyor. Ee, Almanya genelinde de abi İslami hizmetler e, herhalde diye yine dünyadaki en yoğunlardan bir tanesi tahmin ediyorum. Yaklaşık dört bini aşkın camimiz var abi Almanya'da.
Elhamdülillah.
Ee, bunların çoğu da e, Türkiye'deki camilerle yarışacak güzellikte yani. Öyle kıyıda köşede değil yani. Böyle gayet şaşalı, debdebeli camilerimiz var elhamdülillah. Külli bir hizmet de oluyor. Elhamdülillah Kur'an dersleri de oluyor. Ee, zahirde belki bazı işte hükümetler arası, devletler arası bazı sıkıntılar veya çekişmeler var gözükse de ama işin hakikatinde e, Almanya'da İslami hizmetlere e, devlet tarafından herhangi bir engel yok. Yani herkes istediği şekilde İslami terbiyesini, eğitimini, kitabını alıp okuyabiliyor. Herhangi bir baskıya, sıkıntıya maruz kalmıyor. Bunun ötesinde Almanya biliyorsunuz federal bir cumhuriyet. Yani buradaki mesela Marmara bölgesi, orada Marmara eyaleti oluyor. Eyaletler demek abi her bir eyaletin kendi başbakanı var. Kendi bayrağı var, kendi meclisi var, kendi İçişleri Bakanı var. Hükümetler, yani bu federal hükümetler nezdinde İslamiyet noktasında İslami faaliyetlere hem maddi hem manevi ciddi katkılar sunuyor abi. Mesela bir iki örnek vereyim. Bizim Stuttgart bölgesinde e, külliye tarzında, yani sadece cami değil külliye tarzında bir inşaat var. Yaklaşık yirmi beş milyon euro değerinde, tutarında daha doğrusu. Bunun yarısını Stuttgart Belediyesi kendisi karşılıyor abi.
Maşallah.
E, Hamburg'da on milyon euroluk bir cami yapılıyor şu an. Yani bayağı böyle bir külliye, büyük bir şey. Tamamını Hamburg Belediyesi karşılıyor abi şu anda.
E bizim Türkiye'de millet halk yapıyor ya.
Ya.
Hala o dinsiz imansızlar bağırıp çağırıyor. Evet.
Yani e, hatta e, Almanlar şunu söylüyor. İşte orada da malum böyle bir e, ifrat noktasında Vahabi hizmetler tarzında bir şey yapmaya çalışılıyor. Alman hükümetleri, Alman milletvekilleri bunu çok yerde söylüyor. Biz Türklerin diyor hizmet etmesini, Türklerin yaşadığı İslamiyet'i istiyoruz diyor yani. Yani başka
O tabii yani Türkler derken neyi kastediyorlar?
Anadolu İslamiyeti yani.
Yani Risale-i Nur'u sizleri görmüşler değil mi yani?
İnşallah, İnşallah. Yani mesela tabii onlara da söyleyeyim isterseniz, Berlin'de, Berlin'deki abilerimiz e, oradaki Berlin Emniyet Müdürü'nün isteğiyle Risale-i Nurlar oradaki hapishanelere girmiş abi.
Elhamdülillah.
Haftanın iki günü e, oraya derse gidiliyor. E, elhamdülillah aynen burada biraz önce okunduğu gibi dersler hapishanelere girdikten sonra ciddi bir ıslah başlamış abi. Aynen şuradakini biz orada yaşıyoruz. İslamiyet'ten kopuk Müslüman Türk gençleri, Anadolu gençleri e, Almanlardan çok daha sefih ve berbat bir hale giriyor. Fakat bu kitaplarla tanışanlar, hapishanedekiler yani, bunu Emniyet Müdürü kendi söylemiş yani. Biz demiş buradaki e, hani böyle başı bozuk, başı kopuk Türklerden çok demiş çekiyoruz, sıkıntıya düşüyoruz. Ama demiş siz geldiniz, bu dersleri zaten o yüzden çok teşvik ediyor yani. Siz geldiniz, bu dersleri okudunuz, bunlar namaza başladı, bütün kötü hallerini, bütün kötü huylarını terk ettiler demiş yani. Gerçekten Risale-i Nur her yere giriyor. Elhamdülillah bir ıslah edici, terbiye edici, Şafi ismine azami derecede mazhar maddi ve manevi elhamdülillah hizmet ediyorlar. Allah inşallah dualarınızla hizmetimizi bizi devam ettirsin.
Amin.
Ee, inşallah Avrupa için de İslamiyet noktasında bir Risale-i Nur e, mukni, izah edici, ikna edici, ispat edici, akli deliller ve izahlar ortaya koyduğu için, hani diyor ya Kastamonu alakasında Risale-i Nur seder diyor, aç gözünü bak diyor ya meselesi. Her kim olursan ol yani. Aç gözünü bak dikkatli, hakikati göreceksin, müşahede edeceksin diyor ya. Ee, Avrupa toplumları da akli olduğu için abi, Risale-i Nur izah ve ikna metotları onların tam yarasına merhem yani. Neden, niçin diye sorduklarında en mukni cevaplar, en müsbet cevaplar burada olduğu için ben Risale-i Nur derslerinin izah ve ikna metoduna hayır diyebilen, karşı gelebilen ne bir Alman profesör ne bir Alman ateist daha görmedim. Hepsi diyor ki evet buradaki izahlar çok mantıklı, çok güzel. Biz bunun karşısında bir şey diyemeyiz diyorlar yani. Elhamdülillah. İnşallah Cenab-ı Hak Risale-i Nur'la Nur Muhammed'i bütün alem İslam'a, bütün insanlığa yayar. Bizi de orada inşallah buna bir hadim eder. Dualarınızla abi inşallah. Cenab-ı Hak cümlemizi hizmeti iman ve Kur'an'ı istihdam etsin.
İnşallah cümlemizi ihlas tam muvaffak eylesin abi. Bu arada e, biraz önce de konuştum abiler. Hem İngiltere'den hem Almanya'dan İnşallah pazar günü bazı kardeşler gelecek. Avrupa'nın sahil yerleri Yunanistan'dan, Bulgaristan'dan çok selamlar var.
Aleykümselam.
Ee, abi her yerde elhamdülillah Nur'un hizmetleri çok güzel şekilde devam ediyor. Çok ciddi teveccühler var abi Risale-i Nur derslerine. Her yerden yani. Ya bugün mesela bir Yunanlı bize hani uzak gözüküyor ya. Hakikatte abi asla öyle değiller. Ya birçok Yunanlı şu anda Yunanistan'dan bahsediyorum. Hani oralarda geziyoruz, biliyoruz. İslamiyet'te müşerref olmuş halde abi yani.
Elhamdülillah.
Fakat birçoğu e, şu anda açıktan ishar edemiyor. Onları biliyoruz. Almanya'da e, rahmetli Abdullah abi çok zamanda sık sık ziyarete gelirdi. Bizim kendi bildiğimiz Alman papazlar var, İslamiyet'e girmiş. Risale-i Nur'ları kiliselerde okuyorlar. Ama henüz daha bunlar İslamiyet'indir demiyorlar. Dinleyenler onu Hristiyanlığı bir dersi olarak bazıları biliyor ama bazıları yavaş yavaş böyle artık kendini ishar eder derecesinde papazlar Müslüman olduklarını açığa veriyorlar abi. İnşallah Allah'ın izniyle üstadımızın müjdesi yakında zahire çıkacak. Avrupa inşallah İslamiyet'e gebedir. Ee, başı da Almanya gözüküyor bu işin. İnşallah Almanya İslamiyet'e gebedir. Cenab-ı Hak da bizi orada hizmette muhatap etsin inşallah.
Amin.
İstihdam etsin. Sizlerin de hususi duanızı bekliyoruz abi.
Allah Aleyküm.
Her yerden çok selam geldi. Çok dua ettiler, çok selam ettiler. Sizlerin de hususi dualarını abi hepsi zaten bekliyor yani.
Allah razı olsun.
Özellikle bu ara e, okuma programları yani İspanya'da, İngiltere'de, Hollanda'da, Almanya'da, Norveç'te, İsveç'te abi şu an her yerde okuma programları var elhamdülillah yani.
Allah kabul etsin. Bugün bugün de ben Almanya ve ondan sonra şey söyle Polonya ile görüştük.
Allah sizlerden razı olsun.
Yine kardeşlerin hep selamları var elhamdülillah. Şimdi kardeşimiz bahsetti. Yani herhalde öyle görünüyor. Oradaki hükümetler Risale-i Nur'u program yapacak. Sonra herhalde bizim Türkiye diyecek ya bu bizim malımızdı. E kardeşim geç kaldınız. <laughs> Öyle görünüyor. Yani onlar hakikaten o noktadan hakperest ki mesela halk bak bu Filistin meselesinde ne kadar duyarlı. Hep her gün sokaklarda, caddelerde değil mi? Bizim Müslümanlardan daha duyarlı gibi hareket ettiler elhamdülillah. Bu, bu meselede de öyle. Bak bizim buradaki dinsizler tamamen peşin hükümlü. Ama orada mesela hak ve hakikati söyleyince adam kabul ediyor.